Akgün Gökalp Taşkın Gangsta Paradise yaz kanka.
Ben Gangsta Paradise yaz abi. Bu arada ben de fanıyım bitti ya.
Şimdi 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 onun adını anarken neden destur çekmen gerektiğini anlayacaksın.
Destur.
Hoş geldiniz Sayın Savcım.
Bak Selçuk Taşkın da o.
Selçuk Taşkın bu bak. Selçuk Taşkın. Bu Akgün Gökalp Taşkın.
Bu benim oğlum. Akgün. Akgün Gökalp. Çocuk. Çocukla sen alakadar olacaksın. Oğlumu yanında tutmanı Selçuk Taşkın olarak değil, Akgün'ün babası olarak istiyorum.
Anlat biraz çocuk.
Asiktir.
Aa, Trafo.
Ee, <laughs> hayır abi o da işte Sancaktar. Soner Sancaktar.
Oğlum sen nasıl konuşursun lan? Nasıl öyle konuşursun lan Soner Sancaktar hakkında?
Trafo dedi ya.
<laughs> Soner Sancaktar kim?
Oğlum sen nasıl bu cesaret Efe bu?
Abi.
Selçuk Taşkın'ın ismini destursuz ağzına aldın da. Oğlum Soner Sancaktar'a da yapmazsın birader.
Yapma abi.
Cimbom nerede?